Bir şehir yok olurken onun son fısıltılarını kim duyar? Daha da önemlisi, o fısıltıları kim, nasıl hatırlar? Bu sözler Profesör Doktor Mustafa Koç'a ait ve aslında her şeyi özetliyor. Koskoca bir romanın, yani İstanbul'un son tanığını anlatıyor. Peki, düşünsenize bir şehir gözlerinizin önünde yok olurken onun ruhunu, anılarını nasıl kurtarırsınız? İşte bu bölüm tam da bu sorunun peşine düşüyor. Hadi gelin, hikayenin başladığı yere gidelim. yirminci yüzyılın ortaları ve büyük bir dönüşümün sancılarını çeken bir İstanbul. Yani bu sadece binaların yıkılması değildi, hayır. Bu çok daha fazlasıydı. Bir imparatorluğun kültürel dokusu, gündelik hayatın o bildiğimiz ritmi, nesiller boyu aktarılan anılar, hepsi, hepsi yok oluyordu. Düşünün, o bildiğimiz İstanbul silüeti buldozerlerin altında dümdüz ediliyordu. Ama işte tam o enkazın, o toz bulutunun içinde biri vardı. Modernleşmenin o sağır edici gürültüsüne inat, şehrin son fısıltılarını duymaya çalışan biri.